Kara kış, kış günü ayaz var, havalar da soğudu. Doğa ana, soruyorum sana, ne yer ne içer sokakta yaşayan canlılar. Düşündükçe kahrediyorum hayatı, insanlığa bir el sen de ver, yaşasın canlılar. Yine aylardan, mevsimlerden kış. Koydum camın önüne sıcak su torbalarını. Kediler ısınıyor, sıcak cam, sıcak taşta. Hava soğuk, kış ısınan canlar. Görüyorum insanlığa mahkumlar. Vicdanı olan, merhameti olan koyar bir kap yemeğini, suyunu da. Sendeki can insan, diğer canlılardaki de can. Hava soğuyor yine, kuşlara, köpeklere, kedilere ve bütün diğer canlılara merhametli, vicdanlı olan insan bakar. Güzelliğiyle, sevgisiyle, can aşkıyla kara kış zor geçer sokakta olana. Tanrı yanında ola, şans meleklerini kolla. Fark eder seni anında ve iyiliğini yanında. Bir tas yemek, suyunda ve sıcak kapı aralığında yerin hazır ola. Şansınız yanınızda olsun, canlar yaşamla kalın.